Videomuza başlamadan önce, haberimizi sunmadan önce kanalımıza abone olmayı, abone olduktan sonra da çan işaretinden bildirimleri açmayı unutmayın. En son EYT haberleri burada olacak sürekli. Videomuzu beğenip de yorum atmayı esirgemezseniz seviniriz diyerek haberimize geçelim.
Fatih, Silivri, Zeytinburnu ve Topkapı Sosyal Güvenlik Merkezlerinin ülkemize ve şehrimize hayırlı olmasını diliyorum. Türkiye'nin son 17 yılda yaşadığı büyük değişimin en somut hissedildiği alanların başında sosyal güvenlik sistemimiz geliyor. Geçtiğimiz 17 yılda emekli maaşlarını 4 kata varan oranlarda artırdık. Prim ödemesine ve yılına bakmaksızın hiçbir emekli maaşının 1000 liranın altında kalmamasını sağladık. Son olarak emeklilerimize Kurban ve Ramazan bayramlarında biner lira ikramiye vermeye başladık. Ülkemizde genel sağlık sigortası şemsiyesi dışında kimseyi bırakmayacak bir sistem kurduk. Bu sistemde herkese birinci sınıf sağlık hizmeti sunuyoruz. Sağlık karnesi gibi, yeşil kart gibi vatandaşlarımızın işini zorlaştıran veya rencide eden uygulamaların tamamına son verdik. Artık vatandaşlarımız istedikleri hastaneden sağlık hizmeti alabilmekte, istedikleri eczaneden ilaçlarını temin edebilmektedir. Hatırlıyoruz o günleri, değil mi? Ama şimdi onlar kalktı. Tüp bebekten kalıtsal hastalıkların tedavisine, psikososyal ve ruhsal problemlere kadar pek çok tedaviyi ödeme kapsamına aldık. Kanser tedavisinde oldukça yüksek bedeli olan işlemlerden ilave ücret alınmasının önüne geçtik. Yerli ilaç üretimi ve yerli plazmadan kan ürünleri üretimine özel önem verdik. Bu konuda tüm yaşanan sıkıntıları yakından takip ediyorum ve inşallah kısa sürede hepsini de aşacağız.
Evelallah hiç endişeniz olmasın. Dik duruyoruz. Dik durmaya devam edeceğiz. Hangi şartlarda olursa olsun, nerede olursa olsun. Kayıt dışı istihdamla etkin bir mücadele yürüttük. Böylece kayıt dışı istihdamı %52 düzeyinden %36 seviyesine kadar indirdik. Böylece kayıt altındaki aktif sigortalı sayısını 12 milyondan 21 milyon 410 bin seviyesine çıkardık. Burası çok önemli. Bay Kemal ne diyordu? Ne diyordu? Bunlar şimdi IMF'e gidecekler diyordu. Bay Kemal, IMF'in kapısını CHP zihniyeti açtı, biz değil. Göreve geldiğimizde IMF'e borç neydi? 23,5 milyar dolar. Mayıs 2013'te bu 23,5 milyar doları sıfırladık. Artık bizim IMF'le işimiz yok. Merkez Bankası'nın döviz rezervi 27,5 milyar dolardı. Şimdi hamdolsun 105-106 milyar dolara çıktı. Başbakanlığım döneminde 135 milyar dolara kadar çıkmıştık. Tekrar oralara çıkacağız ve daha da artacağız. Yine Eylül ayında, dikkat edin değerli kardeşlerim, sanayi üretiminin yıllık %3,4 artış göstermesi yıl sonu büyüme rakamının artı olacağını işaret ediyor. Bak, faiz maalesef %30'ların üzerine %40'a doğru gitmişti. Ne oldu? Bir Merkez Bankası Başkanı'nı görevden aldık. Yeni Merkez Bankası Başkanımızla beraber hamdolsun şu anda faiz oranı %13,5'a kadar indi. Daha da inecek. Daha da inecek. Ve enflasyon da inşallah tek haneli rakama inecek 2020'de. Ve yatırımda girişimcinin kredi faizi tek haneliğe girdiği anda bu ne demektir biliyor musunuz? Yatırımlar da artacak. Bu ne demektir? İstihdam da artacak. Bu ne demektir? Üretim de artacak. Bu ne demektir? Rekabet gücü de artacak Türkiye'nin. Bu ne demektir? Büyüme de artacak.
Geçmişte SSK'yı iflas ettirenlerin bugün erken emeklilik başta olmak üzere teklif ettikleri her uygulamayla aynı amacı güttükleri bir gerçektir. Tutturmuş bir EYP, erken emeklilik. İskandinav ülkelerinin hepsi bu sistemle battı. Ve bizim ülkenin başına da bu erken emekliliği dolayanlar maalesef bunun bedelini ödeyecekler ve ödediler. Niçin erken emeklilik? Bırakalım. Ne zaman emekli olması gerekiyorsa o zaman emekli olsun ve parasını da en güzel şekliyle alsın. Hem erken emekli olduğu zaman ideal olan ücreti alamayacak, hem de devamlı kardeşlerim ikinci bir iş aramak suretiyle de ikinci işle işsizliğe ne yazık ki öncü olacak. Sosyal güvenlik sistemimizin çökmesini istemelerinin zaten tek sebebi böylece oluşan kaos ortamından kendilerine siyasi rant devşirme hesabıdır. Bu hesap kötü bir hesaptır. Şer bir hesaptır. Zararlı bir hesaptır. Biz bunu politik hesaplarla yapmayız ve yapmayacağız da. Arkadaşlarıma söylüyorum. Beni bu yola asla teşvik etmeyin. Milletimin faydası neredeyse ona varım. Milletimin ve ülkemin zararına olan bir şeye asla yok. Seçim kaybetsek de yok. Bütün dünya bizim sistemimizi kendine uyarlamaya çalışıyor. Bizdeki bazı köhne zihniyetler sistemi çökertmek için hinlik peşinde koşuyor. Halbuki işte rakamlar ortada, verilen hizmetler ortada, yapılan işler ortada, sonuç ortada. Milletimiz evinde, iş yerinde, okulunda, hastanesinde, her yerde bu gerçekleri bizzat görüyor. Değerli kardeşlerim, aylık enflasyon olarak söylüyorum, %8,6 ile evet son 1,5 yılın en düşük seviyesine indi. Ekonomik güven endeksi son 15 ayın zirvesine çıktı. Faizlerin gerilemesinden konuttan otomobil satışlarına kadar her alanda gözle görülür bir hareketlenme başladı. Araçta da konutta da. İnşallah bu olumlu gelişmeler devam edecek ve Türkiye hak ettiği seviyeye ulaşacak.
Kardeşlerim, Türkiye'nin gerçekleştirdiği sosyal güvenlik ve sağlık hizmetleri reformu tüm dünyaya örnek olmuştur. Pek çok devlet benzer bir sistemi kurmak için harekete geçmiş ama çoğu bunu başaramamıştır. Amerika'da dahil. Nitekim verilen hizmetlerin hem yelpazesi genişlediği hem kalitesi yükseldiği halde Sosyal Güvenlik Kurumumuzun gelirlerinin giderlerini karşılama oranı %71,5'tan %89,4'e çıktı. Üstelik geçtiğimiz 17 yılda emekli sayımız da 6,5 milyondan 12,9 milyon seviyesine ulaştı. Buna rağmen sosyal güvenlik sistemimizin kendi kendini finanse etme oranı çok yüksektir. Geçmişte ülkenin diğer tüm hizmet alanları gibi sosyal güvenlik sistemini de çökertenler bugün hiç yüzleri kızarmadan karşımızdaki bu tabloyu küçümsemeye, hatta kötülemeye çalışıyorlar.